Değerli vatandaşlarımız, lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Mutlak suretle maskelerimizi takalım.
Toplu taşıma, marketler, pazar yerleri, restoranlar. Her yer tek tek denetleniyor. Maske ve mesafe kuralını dikkate almayanlar uyarılıyor.
Değerli vatandaşlarımız, lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Mutlak suretle maskelerimizi takalım.
Yurt genelinde eş zamanlı olarak yedincisi gerçekleştirilen denetimlerde otobüs, minibüs ve ticari taksiler kontrol edildi. Kurallara uyanlar çoğunluktaydı ama umursamayanlar da vardı. Bu durum vatandaşı da çileden çıkardı.
Biz maske kullanıyoruz. Kullanmayanlara da lütfen söyleyin, kullansınlar.
Bir de kalabalığı görüyorsunuz yani çoğunlukla hep kalabalık. Her taraf öyle. Kafeler diyelim, şunlar diyelim, her taraf kalabalıkta geçilmiyor. Bu nasıl tedbirler, bu nasıl uyumsuzluk? Böyle giderse yani tedbirler zor yani. Tedbir almak zor.
Sağlık için, hepimiz için sloganıyla yapılan denetimlere valiler, kaymakamlar, belediye başkanları, ilgili kamu kurum ve kuruluşların yöneticileri, kolluk kuvvetleri ve zabıtalar katılıyor. Denetim ekiplerinde her bir iş kolu için uzman kişiler de yer alıyor.